Bolu'da akşam saatlerinde başlayan ve etkisini arttırarak devam eden kar yağışı yüksek kesimlerde etkili oluyor. Kar yağışının etkili olduğu ve kar kalınlığının beş santimetreye ulaştığı D yüz Karayolu Bolu Dağı kesimi ve D yüz Karayolu'nun Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgelerinde sürücüler dikkatli bir şekilde ilerliyor. Karayolları ekipleri kar yağışının yolu kapatmaması için çalışmalarını sürdürüyor.